Değerli arkadaşlar, soru cevap videolarına devam ediyoruz. Uzunca bir sorumuz var karşımızda. Hocamız diyor ki kursumu açamadım, o kadar uğraştım, sıra geldi. Bakın sıra geldikten sonra kurs yerini ayarlamaya bir gün zaman harcamış. Öğrenci ayarlamak için 3 gün, evrakları 5 gün, işte 1 gün, 7 gün vesaire burada gidiyor. Artık kaç gün toplamda 7-8 gün sürdü herhalde, 10 gün sürdü. Kursun onaylanmasını da beklemiş. Onay mesajı geldi. Söyledikleri gün gitmiş. Görevli kişiyi bulamamış, başka kişi de ilgilenmemiş ve sonrasında da ona demişler ki E-Devlet üzerinden kayıt yaptıracak öğrenciler. Sen öğrencileri böyle getirdin ama E-Devlet'te kendileri yaptırması gerekiyordu. Yani aslında başta diyeceklerini sonra demişler. Bu kadar zaman geçtikten sonra demiş. Tabii E-Devlet üzerinden yaptırmaya çalışmış. O arada bir de e-yaygın sisteminde de sıkıntı vardı ya, muhtemelen onun da etkisiyle orada tam gerçekleşememiş ve hocamız da daha fazla katlanamadığım için kursu açmaktan vazgeçtim diyor. Hakkında helal etmediğini söylemiş. Tabii ki o kendi yorumu. Kurumdakiler bazı kişilere kurumda kayıt yaptırmış. Bana gelince böyle bir yetkimiz yok dediler. Değerli arkadaşlar, kurumda kayıt yetkisi var mı yok mu? Süreç nasıl ilerlemesi gerekiyordu? Hatalar neredeydi? Bunları beraber değerlendirmeye çalışacağız. Hocamızın diğer sorusu da şuydu. Aynı hocamız. Kurs açma sırası geldi. Açmazsak sıramız geçmiş oluyor mu? Merak ediyorum demişti. Bir uzun soru bir de kısa sorusu var hocamızın. Öncelikle yönetmeliğe bir bakalım. Değerli arkadaşlar, yönetmelik ne diyor bu konuyla alakalı? Bir de bu sene bayağı bir yazı geldi bununla alakalı. Onlara da bakalım. Bakın yönetmeliğin buradaki maddesi ücretli usta öğretici alan taraması görevi verilmez diyor. Yani sorunun baş tarafında hani hocamız için evrak hazırlamak tamam. Fakat öğrenci ayarlamak, kurs yeri ayarlamak falan Halk Eğitim Merkezi'nin yapıp hocayı çağırması gerektiği durumu. Yani burada başta bir sorun olmuş. Yani alan taramasını usta öğreticinin değil Halk Eğitim Merkezi'nin yapması gerekiyordu. İhtiyaça binaen yer ayarlayıp usta öğretici arkadaşımızı çağırması gerekiyordu. Süreç o zaman biraz daha farklı ilerleyecekti. Bir de şunun yapılması gerekiyordu. Kurs açıldıktan sonra mutlaka herkesin E-Devlet'ten kaydolacağını hocaya baştan söyleyeceklerdi ki bunun öncesinde hoca işte bilgi toplamaya vesaire ulaşmasın, uğraşmasın. Arkadaşlar süreç şöyle oluyor bu sene. Hani biliyorsunuz herkes e-yaygına öğrenciler girecek, E-Devlet girişi yapacak. Bunu daha önce videolarda da söylemiştik. Herkes kendi bilgisiyle. Bu ekranda başvurular kısmında kurs kayıt işlemlerinde kursun açılmasını talep edecek. Bu talepler Halk Eğitim'e ulaşınca Halk Eğitim Merkezi de kursu açacak. Yani ilk önce bir talep oluşacak. Bunu nereden biliyoruz? Bakın burada zaten kurs talep ve kayıt işlemlerinin elektronik ortamda yapılması diye sene başına bir açıklayıcı yazı geldi. Halk eğitim merkezlerinde kursların eğitici talepleri yerine eğitim almak isteyenlerin talepleri doğrultusunda açılması. Eğitim almak isteyenler nasıl talep edecek? Buradan işte dediğim gibi kurs açılması talebi başlığını kullanacak. Yani öğrencilere biz bunu öğreteceğiz.
Buradan talep edecekler. Ha bir de şunu öğreteceğiz. Kişisel bilgiler diye bir kısım var ya arkadaşlar. Bu kişisel bilgiler kısmı çoğu arkadaşımızda hatalı. Daha önceki kurslara kaydolurken kurum yetkilileri eğer yaparken 111 00 yani cep telefonlarını doğru yazmadığı için şu anda en büyük problemi burada yaşıyoruz. Öğrencilere tavsiye edeceğiniz en önemli nokta kişisel bilgiler kısmına mutlaka göz atın. Telefonunuz doğru mu? Bilgileriniz doğru mu? Kontrol edin. Nasıl yapacağız? Kişisel bilgiler ekranı böyle bir şey. Bakın burada telefon numarası genellikle ya boş oluyor ya 111 oluyor. Bunu mutlaka arkadaşlarımıza söyleyeceğiz, düzeltecekler. Burası düzgün olmazsa kurs açılınca bir de ulaşmada problem çıkıyor. Onun önüne geçmek için buraları kontrol etsinler en başta. Diyelim ki kurs talep edildi. Kişisel bilgiler vesaire işte öğrenci tarafından kontrol edildi. Kurs açıldı. Kurs açıldıktan sonra ne olacak? Kurs talebini de istersen şöyle bir göstereyim. Kurs açılması talebi kolay. Mesela diyelim ki bilgisayarla alakalı bir talepte bulunacak. Usta öğreticimiz şuraya yanlış yazmış. Çok özür diliyorum. Bilgisayarla alakalı bir talep var. Talep oluşturacağız daha doğrusu. Bilgisayar destekli muhasebe olsun. Kursu talep et diyecek vatandaşımız. İli seçecek. Ondan sonra ilçeyi seçecek. Sonra da kurs açma şekli burayı çok bilemez de normal var. Normal statüyü seçecek. Açıklama yapacaksa yapacak. Kaydet butonuna basacak. Açıklama ne olabilir? İşte mesai saatleri dışında vesaire vesaire gibi. Kurs açılması talebi Halk Eğitim Merkezi'ne ulaştığında Halk Eğitim Merkezi tamam yeteri kadar talep oldu deyince kursu açacak, planlayacak. Usta öğreticimiz de burada ulaşacak. Talep olmuş. Gel sen adına kurs planladık. Sonraki süreçte bekleyeceğiz kursa kayıt olabilmeleri için. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın burada da kursa ön başvuru yap ekranı var. Kursa ön başvuru yap ekranında biz hangi ildeysek usta öğreticinin bulunduğu il nereyse mesela Bolu geldi bugünkü listeden. İlçeyi de seçecek. Sonra da kursları listeleyecek. Mesela Kıbrıscık diye Bolu'nun bir ilçesi varmış. Kursları listele diyorum. Açılan kurslara şöyle bakalım. Burada da hiç herhalde hep uzaktan eğitim. Başka bir ilçe seçelim. Mengen olsun. Kursları listele diyelim. Mesela burada Halk Eğitim Merkezi'nde şiş örücülüğü, tığ örücülüğü kursları açılmış, bekliyor, kayıt bekliyor. Kaydol butonuna basıp bilgilerini girip kaydedecek. Başka bir şey yok. Şimdi soruya gelelim. Soruda hocamız ne demişti? Beni böyle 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 uğraştırdılar. Değerli arkadaşlar, bir, alan taraması olmayacağı için bunları Halk Eğitim Merkezi'nin yapılması gerekiyor. İki, değerli arkadaşlar, birine kayıt yapıldı, diğerine yapılmadı diye bir hani burada bir bilgi var ya, doğruluğunu tabii teyit ettiremedik ama bakın burada ne diyor? Zorunlu hallerde kurum tarafından yapılacak kursiyer kayıtları ilçe Milli Eğitim Müdürü tarafından onaylanacak. Yani eskisi gibi halk eğitim kayıt yapamıyor. Zorunlu bir durum varsa, yapamadığı bir şey oldu vesaire vesaire, onun zorunluluğunu onlar biliyor. İşte okuma yazma kursu var mesela, kişi yapamadığı gibi. Zorunlu haller De böyle bir kayıt yaptıysa Halk Eğitim Merkezi İlçe Milli Eğitim Müdürü onaylayacak. İlçe Milli Eğitim Müdürleri de bir sürü eğitime gittiler senenin başında. Hizmetçi eğitimlerde hep şu denildi. Sizin rastgele onay vermenizi istemiyoruz. Eğer zorunlu hallerdeyse onay verin. Yoksa kişi kendi kaydını kendi olsun. Hep tasarruf tedbirleri kapsamında bunlar bu şekilde sene başından beri aktarılıyor bu bilgiler. Peki sorumuzda ikinci bölümünde ne diyor? Kurs açma sıramız geldiğinde açmazsak sıramız geçmiş oluyor mu? Arkadaşlar, sizin açılmaması, yani o kursun size açılmaması sizinle alakalı şu anda bir durum değil. Yani bir sonrakine geçmek için bir neden yok. Niye geçilsin ki bir sonrakine neden? Onun yeri vardı, onun yeri vardı diye bir şey yok ki kursun alan taramasını diğer usta öğretici yapamaz. Yani senin yeni açılacak kursta sıran kaybolmuyor. Yeni açılacak kursta lütfen sıranızdan böyle şey yapmayın. Yani ne diyorlar, feragat etmeyin. Birinci sıradasın, yer bulamadın, öğrenci ayarlayamadın. Diğeri ayarlamış. Arkadaşlar, sıra senin hakkınsa senin hakkın. Yapacak bir şey yok. Yeni ayarlayacak öğrenci ya da daha düşük bir puanlı birisinin, mesela 10. sıradakinin şeyi var, kursiyeri var. Ona kurs açılacak diye bir şey yok. Zaten kursiyeri olmak diye, alan taraması yapmak diye bir şey yönetmelikte mevcut değil. Talep geldi, sırada bir sensen, senin bekle kursun açılacak, sonra diğerine geçecek. Bu şekilde uzun bir cevap oldu ama kısa yapamadık. Soru uzundu çünkü. Bu şekilde görüşlerimizi bildirelim. Yönetmelikler böyle diyor ve yazılar bu şekilde dediği için bunun bilgisini vermeye çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.